Hristiyanlar neden refah içinde, Müslümanlar neden kötü durumdadır?
Evet. Hayata doğru baktığımız doğru anlarız. Refah deyince sadece onu dünyalık olarak eğer anlarsak bu yanlıştır. İnsan çift yönlü bir varlıktır. Bir zahiri olarak refahta olmak vardır. Bir de manevi olarak gönül itibariyle refahta olmak vardır. Eğer gönül itibariyle refahta olursak, yani Allah'ın huzurunda olursak, iman etmiş olursak, Rabbimizin rızasını isteyip dünyayı ona kurban ediyorsak, manevi olarak refahtayız. Evet, zahiri olarak da mutlaka vesileleri sarılıp refahta olmaya çalışmak gerekiyor. Öyle ki kulluğumuzu daha güzel yapabilelim diye. Ama ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Allah'ın katında eğer sivrisineğin kanadı kadar dünyanın kıymeti olsaydı Allah onu kafire vermezdi. Müşrike vermezdi onu. Dünyanın hiçbir kıymeti yoktur. Kıymetli olan şey, evet, imandır. Allah'a kulluk, abdiyettir. Hayat bir imtihan. Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Eğer insanların tek bir ümmet olma tehlikesi olmasaydı, o kafirlerin, müşriklerin evlerini, evlerinin merdivenlerini, kapılarını gümüşten yapardık, altından yapardık, mücevherden yapardık yani. Böyle olunca insanların onlara meyletme tehlikesi olduğundan dolayı böyle yapmadık. Kafirler, aynı zamanda iman etmeyenler, Hristiyanlar, ahiretten nasipleri olmadığı için Allah onlara burada ikram eder, nasiplendirir. Nasiplendirirken aslında kendine davet eder. Allah'ın nimetlerini görüp iman etsinler diyedir. Ama onlar kazandıklarını burada yerler. Herkese Allah mutlaka kazandığının karşılığı vardır buyurdu. Elleriyle yaptığının, peşinden koştuğunun karşılığı vardır dedi. Müminin ahiretten nasibi, e, kafirin, Yahudinin, Hristiyanın ahiretten nasibi olmadığı için burada ikram eder. Ama mümin öyle değildir. Nasıl ki Hazreti Ömer, Resulullah Efendimizin bir hasırda yattığını gördüğünde sırtında hasırın izi çıkmış. Evet, dedi ki ya Resulallah, evet, Yahudiler, Hristiyanlar, onların Kralları, kisraları, onlar böyle saraylarda yaşarken siz de böyle hasırda yatıyorsunuz. Hasırın izi sen sırtınızda çıkıyor deyip ağladı. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Ya Ömer, sen istemez misin? Dünya onların olsun, ahiret de bizim olsun. Evet, müminin bakışı böyledir. Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Bununla beraber Allah çalışana verir. İster zahiri, ister manevi olsun. Çalışana verir onu. Onlar eğer dünyanın peşinden koşup, onu kazanmaya çalışıp, gerekeni yapmışlarsa oradan kazanmışlar. Ama müminler çalışırsa Allah onlara da verir. Aynı muameleyi yapar. Farklı bir muamelede bulunmaz yani. Allah ayet-i kerimede kimdir o <clears throat> müminlere güzel şeyleri haram kılan? Aslında güzel şeyler müminlerindir. Müminlere layıktır. Ahirette zaten onlarındır. Ama müminler bunun için çaba gayret sarf etmezse onu alamaz. Onlar çalışmış, kazanmış, dünyayı kazanmış. Evet, biz de çalışırsak biz de aynı şekilde kazanırız, refah olur. Bununla beraber müminin bakışı böyle değildir. Mümin gönlünü, gözünü Rabbinden ayırmaz, ahiretinden ayırmaz. Dünyası içinde çabasını, gayretini sarf eder ama kazandığında da onu Allah yolunda sarf eder, harcar. Allah yolunda kurban eder. Dünyasını ahiretine kurban eder. Evet, müşrik de, kafir de, Yahudi, Hristiyan da ahiretini dünyaya kurban ettiği içindir. Bunu böyle anlamak gerekir. Yoksa Allah kafire, Hristiyana verir de mümine, Müslümana vermez diye, onlar kötü durumda kalır diye herhangi bir hükmü, emri yoktur. Çalışana çalışmasının karşılığını veririm buyurdu. Eksik müminde, Müslümanda. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Mal müminin elinde güzeldir. Çünkü hem kendisine fayda verir, hem insanlara fayda verir. Müminin elinde olunca. Evet.